Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlandığı bu günlerde Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmayarak hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınmıştır.
Anayasa Mahkemesi kararı üzerinden hukuk vurgusu yapıldı. Mahkeme Başkanı HSK'ya şikayet edildi.
Hakimler Savcılar Kurulu'na İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı hakkında görev suçu ve meşru vasıtaları kullanmak suretiyle hürriyeti tahdit nedeniyle şikayette bulunulmuştur. Suç duyurusunda bulunduk. Dedik ki heyet başkanı hakkında görevini yapmıyor, dosyayı Yargıtay'a gönderiyor. Anayasa Mahkemesi kararları 153. maddeye göre yasama, yargı, yürütme, tüm gerçek ve tüzel kişiler ve idareyi bağlar.
Susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susma.
Anayasanın 153. maddesi uygulansın. Hukuk devleti için buradayız.